Oluşturduk. Herhangi bir problem. Yani bakın yapay zeka bizlere burada e, bu pozisyonun devamında ne yapmamız gerektiğini, kapatalım mı, kalsın mı, ne olsun, bunların hepsini anlık olarak bakın kopyala ve yapıştır yaptım. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi demin de zaten işlemleri sizlerle beraber kapattım. Karımız altı yüzden beş yüz elliye düştü. Sorun değil. Ben zaten e, deneme olarak bu işlemleri yapıyorum. Yani burada e, bir kazanç elde etmek amaçlı değil, sizlere bu işlemleri bu şekilde nasıl çalıştığını en azından görebilmeniz için bu şekilde elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Bu sistemi kullanmak için yapmanız gereken tek şey açıklama kısmında arkadaşlar benim şahsi Telegram ismim var. et keremcones diye. Oradan bana özelden mesaj atabilirsiniz. İnternet sitemizin linki var. İnternet sitemizden canlı destekten yine bana ulaşabilirsiniz. Bu sistemi e, üç dört kişinin bir öğle yemeği yiyebileceği paraya sizlere on beş tane sistem veriyorum ve bu yapay zeka sistemi de içerisine dahil. İndikatörü, yapay zekası, Cornix kullanmak isterseniz Cornix'i de rahatlıkla bağlayıp sizler de bu elde etmiş olduğum sonuçlara bakabilirsiniz. Bakın yani üç gündür bu sistemi test ediyorum ve yani kimse şunu söyleyemez. üç günde piyasa hiçbir şekilde düşmedi, hiçbir şekilde yükselmedi, işte şöyle böyle diyemez. Zaten grafikleri görüyorsunuz. Bir saatlik grafiklerde işlem yapıyorum. Yani buradaki hacmi